Yürüyüş egzersizi yapmak, spor yapmak varisleri geçirir ve varis oluşumunu engeller. Yanlış. Yürüyüş egzersizleri, spor ancak sağlıklı bir bacakta işe yarar. Eğer bir iç varisiniz varsa, varislerimiz varsa yürüyüş egzersizleri ve spor baldır kaslarınızın iyi çalışmasına sebep olur. Ve baldır kaslarınız iyi çalıştığı zaman iç damarlarınızdaki kaçaklar daha da artıp varislerin daha da çoğalmasına neden olur. Başlangıçta belki bir miktar rahatlatabilir ama hem görseniz hem şikayetiniz belli bir süre sonra artacaktır. Bu yüzden ciddi bir şekilde egzersiz spor yapmaya karar veren insanları mutlaka önce bir damar sağlığına baktırıp bir renkli Doppler ultrason çektirmesi gerekir. Eğer sağlıklıysa yapacağımız bu egzersizler bize fayda gösterir. Fakat oluşmuş varisimizi geçirmeyecektir. Hatta şikayetlerinizin daha da artmasına neden olacaktır.